Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Android telefonlarınızdan audio spectrum nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu NCS olsun, başka müzik kanalları olsun, böyle müziğin ritmine göre yuvarlak bir şey var, böyle hareket edip duruyor. Bunu telefondan nasıl yaparız bunu göstereceğim. İlk olarak açıklamada verdiğim uygulamayı indireceksiniz. Avee Player Premium bir şekilde verdim. Uygulamayı açtıktan sonra gerekli dosya izinlerinizi vermeniz gerekiyor. Çünkü müziklere ve resimlere ulaşmanız gerekecek. Uygulamayı açtıktan sonra sizin müzikleriniz buradan böyle aşağıya doğru gözükecek. Ben şu an videoyu bilgisayardan BlueStacks'ten çektiğim için bir tane müzik var. Uygulamayı açtıktan sonra buradan istediğiniz bir tane müziğe tıklayacaksınız. Müziğe tıkladıktan sonra buradan 3 noktaya basıp buradaki Visualizer yerine basacaksınız. Şimdi burada yapmanız gereken bir şey, buradaki kareye bastığınızda böyle değişik değişik müzik spektrumları çıkıyor. İstediğinizi buradan seçebilirsiniz. Ben bu videoda en çok kullanılanlardan bunu yapacağım. En çok bu kullanılıyor zaten. Şimdi buradaki resimleri nasıl değiştireceğiz? En önemli noktaları sizlere göstereceğim. Sağ üstteki kalem işaretine bastığımızda burada gördüğünüz gibi solda böyle bazı yerler çıkıyor. Üstteki image kısmına gelip buradan image dediğimizde burada custom image yazıyor. Buna bir kez tıklayıp pick image dediğimizde galerimizden bir tane resim seçebiliriz. Ben mesela bir tane resim seçtim. Gördüğünüz gibi arka planı değiştirmiş olduk. Şimdi telefonunuzun geri tuşuna bir kez basıyorsunuz. Orası kapanıyor. Buradan aşağı indiğinizde yani bir tane daha image var. Aşağıdaki image'de gördüğünüz gibi zaten tıkladığınızda ekranda böyle bir işaret çıkıyor. Diğerinde de her yerde işaret çıkıyordu. Buradaki custom image'e basıp pick image deyip galerinizden kendi logonuzu vesaire seçtiğinizde de ortaya kendi logonuzu koymuş oluyorsunuz. Tekrardan telefonun geri tuşuna basın ve oynatın. Gördüğünüz gibi seçtiğiniz şarkıya göre otomatik olarak böyle oynatıyor. Bu videonun sonuna kadar devam ediyor. Baslarda mesela uçuyor böyle yukarıya doğru. Peki bunu telefonunuza nasıl kaydedeceksiniz? Sağ üstteki buradaki işarete basacaksınız. Buradan videonun en boy oranı olsun, ne bileyim bitrate olsun ayarlayıp export diyeceksiniz. Export dediğinizde müziği çalıyor bir yandan. Müziği çalarken de böyle bu dolmaya başlıyor. Bu videoluk bu kadar. Daha fazla Android eğitim videoları için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.